Aslında ikizler şöyle bir tarih ve mitoloji e, didiklediğimizde e, İkizler Burcu yer altına giriş ve yer üstüne çıkışla üçüncü ev ve dokuzuncu evle çok alakalıdır. Hani Merkür'dür ya üçüncü evin sahibi.
Hı hı.
Ama ikizler dediğimizde çok kadim e, aslında bir durum söz konusudur. Şimdi bizim mitolojimizde, Yunan mito, bizim mitolojimizde demeyeyim de yani bize aktarılanlar Yunan mitolojisinde aslında ikizlerin, ikizler direkt Castor ve Pollux'la alakalıdır. Zeus Leda'ya biliyorsun eşinin e, kılığına girerek Leda'yla birlikte olur.
Hmm.
Sonra Leda aynı gün eşiyle birlikte olur. Onun artık gecesi gündüzü ne zamansa. Ve iki çocuğa gebe kaldığı düşünülür. Yani iki çocuğa gebe kalır. Bizde mitolojilerde bize aktarılan Castor ve Pollux'un aynı batında doğduğudur. Biri ölümlüdür, Zeus'un çocuğudur. Diğeri de ölümsüzdür. Aslında Greco-Roman e, mitolojilerini araştırdığımızda Castor ve Pollux'un aynı batında doğmadığını görürüz. Çünkü ardıllık kanunu, ardıllık yasası, şimdi bu ardıllık yasası nedir diye soracak olursan eğer, ardıllık yasası, şimdi Leda bölgenin aslında kralının karısıdır. Kuğu kral, yani Leda da bir kuğudur. E, bölgenin kralının karısıdır. E, Tienederos kocasının adı, o bölgenin kralıdır. Şimdi mavi kan mevzunda tarihlerde hep aktarılan mitolojilerde bir dişiyle bir erkeği kadının karnında taşıdığını görürüz. Ee, bir dişi yani bir kız çocuğu ve bir erkek çocuğu doğurur her seferinde bir kadın. Aslında ölümsüz olan kardeş bizim hani e, şeyde gördüğümüz bu adını şimdi söyleyeceğim Truvalı Helen hani vardır ya, savaşlar çıkmıştır, kıyametler kopmuştur, Paris ona aşık olmuştur, işte eşinden kopartılmıştır vesairedir, e, kaçırmıştır kendi ülkesine filan.
Hmm.
Greco-Romen e, mitolojisinde aslında Pollux'la Helen'in aynı batında doğduğunu görürüz. Castor'un ise ikizi başka bir dişidir. Dolayısıyla ardıllık kanununda iki ayrı çapraz evlilik vardır. Aynı karında yatan kardeşler birbiriyle birlikte olamaz. Yasa gereği yani Kardeş, çünkü aynı karında yatanlar kardeş sayılır ama diğer doğumda doğan ikizler kardeş, yani iki çapraz oldu.
Hı hı.
Bunu bir türlü tabii ki kendi ahlaki <laughs> bakış açıma uymadığı için bir türlü tarif edemiyorum. Yani bunun adı ardıllık kanunudur. Mendel kanunu, Mendel çaprazı gibi. Aynı karındakiler evlenemez, öbür batında doğan iki ikiz çapraz olarak birbiriyle evlenir.
Gibi.
Dolayısıyla burada ikizler tamamen aslında bizim göremediğimiz noktada ikizler dünyanın devamını sağlayan, yönetimi sağlayan yasalarla da alakalıdır.